Merhaba. Efendim, Türkiye günlerdir bir tarikatın gönül meselesiyle vakit geçiriyor. Ancak biz haftalardır sürdürdüğümüz Susurluk araştırmalarını gündemin birinci maddesi olarak korumaya devam ediyoruz. Çünkü çetelerden arınmış temiz bir Türkiye kurmanın bütün diğer gelişmelerden daha önemli olduğuna inanıyoruz. Susurluk olayında her hafta işin bir başka yanı aydınlanıyor. Her hafta yeni itiraflar, yeni ipuçları ortaya çıkıyor. Geçen hafta da olaya nihayet ağırlığını koyan Meclis Araştırma Komisyonu'nda Korkut Eken çok önemli bir açıklama yaptı ve Abdullah Çatlı'nın bin dokuz yüz seksen öncesinde de devlet tarafından kullanıldığını belirtti. Bu ülkenin yakın tarihinde olup bitenler açısından son derece ilginç bir ayrıntı. Bugüne kadar hep kuşkulanılan ama bir türlü açığa konamayan bazı senaryolar bu açıklamayla gerçeğe dönmeye başlıyor. Acaba yıllarca bizim karanlık eller diye tanımlayıp durduğumuz, Türkiye'yi on iki Eylül'e sürükleyen güçler bugün karşımızda gördüğümüz insanlar mı? Acaba onca kanı bir darbeyi tezgahlayabilmek için mi döktüler? Bu programda mevcut kanıtları ortaya serip olaya kuş bakışı bakmayı deneyeceğiz. İpuçları bir araya getirilince bugün artık adlarını ezberlediğimiz insanların on iki Eylül'e varmamızda nasıl bir rol oynadıkları bütün netliğiyle ortaya çıkıyor. Ortaya çıkan tabloya göre Türkiye'yi bir askeri darbeye sürüklemek için bir kargaşa ortamı yaratılmış ve devlete çalışan bazı kiralık katiller bu amaçla cinayet işlemişlerdi. Ancak maşalar ve maşaları kiralayanlar belliyse de maşaları kullananlar henüz açığa çıkmamıştı. Tam on üç yıldır bu konu üzerinde araştırmalar yapan emekli deniz subayı Erol Mütercimler incelemeleri sonunda çok ilginç bir örgütle karşılaştığını söylüyor.
Bu örgütün adı, bu örgütün adı kuruluşta Ergenekon. Ergenekon diye bir örgüt. Bu örgütün en bu örgütün adı kuruluşta Ergenekon.
Mütercimlere göre ülkeyi darbeye sürükleyen ve bugün çete diye anılan örgütün gerçek adı Ergenekon.
Ergenekon diye bir örgüt. Bu örgütün evet ben de ilk kez bu örgütün adını öğrendiğimde, kitap çalışmamda öğrendiğimde hani çok klasik deyim var ya, işte şok oldum. Gerçek anlamda şok oldum. Çünkü o kadar yıl yüzlerce insanla konuştum ki bunların hepsi ihtilalci, darbeci subaylar, çok büyük bölümü. Ama bunu ilk ben tüm emekli Tümgeneral Memduh Ünlütürk'ten duyduğumda, öğrendiğimde anlayamadım.
Mütercimlere Ergenekon adlı bir üst örgütten ilk söz eden Tümgeneral Memduh Ünlütürk, on iki Mart döneminde işkenceli sorguların yapıldığı ve kontrgerilla kadrolarının ilk kez ortaya çıktığı Ziverbey Köşkü'nün komutanı olarak tanınıyordu. Ve yıllar sonra ilk kez kendisinin de içinde yer aldığı bir vatanseverler örgütünün ayrıntılarını anlatıyordu.
Mütercimler başta dinlediklerine inanamadı.
Hayır, inan. Neden inanmadım? Çünkü şunun için, şimdi anlatacağım neden inanmadığımı. Çünkü Memduh Ünlütürk Paşa dedi ki ve kendisinin de bu Ergenekon içinde olduğunu söyledi. İşin ilginç yanı. Dedi ki bu Ergenekon şöyle bir örgüttür. Bu genelkurmayın da, hükümetlerin de, bürokrasinin de herkesin üstünde bir örgüttür. Bunun böyle yasayla falan kurulmuş bir örgüt değildir. Bu bin dokuz yüz altmışlı yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra C I A Pentagon tarafından kurdurtulmuş. Bunun içinde bulunan insanlar da buraya hizmet eden insanlardır. Ama bunlar vatana ihanet olsun diye hizmet etmezler. Biz de vatana kurtarıyoruz, vatana hizmet ediyoruz, vatana yararımız dokunuyor düşüncesiyle bu örgütün içinde yer almışlardır. Bunun içinde şöyle, özellikle kontrgerilla eğitimi, öğrenimi görmüş olan Amerika'da, bu kurslardan geçmiş olan generallerin bir bölümü yeri geldiğinde bu Ergenekon içinde yer alır. Sonuçta ben daha başka insanlardan bu Ergenekon'u araştırdığımda şunu gördüm. Bunun içinde subaylar var, emniyetçiler var, profesörler var, gazeteciler var, iş adamları var, sıradan insanlar var. İşte biz bugün çeteler dediğimiz bu küçük birimler var ya, işte bu birimler Ergenekon'un içindeki birer bölüm, birer parça. Adını saydığımız kişiler de Ergenekon adı verilen bu üst örgüt tarafından kullanılan tetikçiler.
E, biz bunu bin dokuz yüz yetmiş yedide açıklamıştık. Tabii Gladio adıyla değil, gene e, Kontrgerilla adıyla da değil, resmi adıyla e, açıklamıştık. Yani benzer uygulamaların değişik ölçü ve biçimlerde başka bazı NATO ülkelerinde de olduğu anlaşılıyor ama e, tabii bizde e, o sıra o yıllarda emniyetin birçok eksiklikleri bulunduğu için e, bu olayların üstüne e, çok etkili biçimde yürünemiyordu. Bazı görev verdiğim kimseler de olay, olaylar, bu olayların üstüne, o olayın üstüne bir noktanın ötesinde yürümediler veya yürüyemediler.
Bülent Bey kendi araştırmalarında bu Ergenekon'un ne olduğunu gördü. Bırakın siz onu. Turgut Özal Cumhurbaşkanı, biliyorsunuz bir suikast girişimi yaşandı. Ki Cumhuriyet tarihinde tanıdığımız en gözü kara, daha doğru değil mi, en deli cesareti olan cumhurbaşkanlarından birisiydi. Bu yadsınamaz bir gerçek. Kendisine yapılan suikasti araştırdığında ne dedi? Bir örgüte geldim, çarptım. İşte bu örgütün adı Ergenekon.